Sajan तू रे काहे छले।
Tören falan olmayacak. Bu kız gitmeyecek. Burada kalacak.
Annem Devi'nin gitmesini istemiyorsa öyle olacak. O ne derse doğrudur.
Ama bizzat Devi bana telefonda senin izin verdiğini söyledi.
Hala sorun yok. Sizinle buluştuğum için ben zaten mutluyum. Annem seni son görüşüm olduğunu söylediği için bir daha göremeyeceğimi sanmıştım. Ayrıca nedir bu fakvera? Gelin evlendikten sonra ailesini ziyaret eder. Damadın ailesini mutlu ettiği gibi kendi ailesini de mutlu etmekle görevlidir. Eve gelememem sorun değil o yüzden işte. Ailemle görüşmem önemliydi ve buraya geldiğin için de çok mutluyum. Sizinle buluştum ve kendimi kabul ettirdim. İşte önemli olan da bu.
Devi, bütün gün evdeyim ben. Sınıf arkadaşlarımı gerçekten çok özlüyorum. Okulumu çok özlüyorum.
Adiraj onun okuldan kaydını sildirdi.
Son tören de tamamlandı. Bir yere gitmeme gerek yok. Ama senin bana borcun var. Kimse de borcunun kalmayacağını söylemiştin. Ben sana bir iyilik yaptım. Ve senden büyük bir şey istemiyorum. Sadece Krishu'yu okula yazdırmanı istiyorum.
Alo.
Adhiraj Rajawat.
Evet efendim.
Okulunuzda okumuş bir kız var.
Krishka Chauhan.
İsmi duydunuz. Kaydında bir sorun olmaması gerek.
Tamamdır, hallediyoruz. Merak etmeyin.
Yaşasın!
Teşekkür ederim. Sen gerçekten iyi bir eşsin. İyi misin? Amca, Leka hala, Ambika hala. Her şey yolunda. Ben iyiyim. Sakın benim için endişelenmeyin, tamam mı?
Gençsin. Ama çok cesursun. Korkusuzsun ve seninle gurur duyuyorum. Bunu hep hatırla. Her ne olursa olsun biz hep senin yanında olmaya devam edeceğiz. Endişe etme.
Biz gidelim.
Anne bu konaktan ayrılmama izin vermeyeceğini biliyordum. Aslında ben de eve gitmek istemedim. Gidersen beni bu eve geri almazsın diye korktum çünkü. Bu yüzden ailemi buraya çağırdım. Senin sayende ailemle görüşüyorum. Teşekkür ederim. Krishu da okula yazılmış oldu. Evet, kaynanam benim her istediğimi yapıyor. Neden onu terk edeyim ki? Neden böyle bir şey yapayım? Sen de oraya gitmemi istemedin, öyle değil mi? Mudikai seremonisinden sonra Rajawat ailesinin bir parçası olduğumu söyledin. Sadece sana ve Rajawatlara ait olduğumu söylemiştin o gece.
Sanırım kara büyü yapıyor. Ne yapsak? Her şey bizim aleyhimize oluyor. Hem Adhiraj onu azarlasa bile onu dinlemeye başladı.
Bir düşünsenize. Adhiraj'ın Krishika'yı okula yazdırmamasının sebebi ne olabilir sizce?
Devi Adhiraj'a büyü yapmaya çalışıyor. Bu nasıl bir yüzsüzlük? Resmen Rajawat ailesinin bir parçası olmak için uğraşıyor.
Devi bu ne böyle? Ne yapıyorsun sen?
Kesar, biz buna büyü deriz. Bunun ismi paspastır. Üstüne çubuk takılmış bir yer kumaşıdır bu. Sırt ağrısı yaşamadan yerleri temizleyebilirsin. Oteldeyken kullanıyordum. Ve bu koca konağı temizlemek sırtım ağrısın istemedim açıkçası. Bu yüzden de beynimi kullandım. Böyle bir çözüm buldum. Çubuk buldum ve ucuna yer kumaşını taktım. Kendime paspas yaptım. İşte.
Çok cesurca. Annemden bile korkmuyorsun. Ben ne zaman <laughs> korkmayacağım annemden acaba? Bilmiyorum hiç.
Küstah birine dönüştü. Oğlumla beni ayırmaya çalışırsa başına neler geleceğini bilmiyor. Onun her şeyini alırım. O ve ailesi bunun bedelini öder.
Gitmem gerek. Yapacak çok işim var. Görüşürüz.
Hem Adhiraj senin biricik oğlun. Aynı zamanda bir erkek. Heh? Dünyanın en güçlü erkekleri bile kendilerini eşlerinin etkisinden kurtaramazlar. Ve Adhiraj'sa gün içinde sorun yok değil mi? Ama ya geceleri Devi odasına girer ve onun için bir tuzak kurarsa? O zaman ne yapacaksın?
Sen çok haklısın. Devi iki yüzlüdür. Gün içinde sorun olmaz ama geceleri onu göz önünden ayırmamak lazım. Bansuri,
Efendim?
bu geceden itibaren kilerde nöbet tutacaksın. Şunu unutma. Ne olursa olsun. Devi o kilerden dışarı adım atmamalı. Tamam mı?
<laughs> Tamam.
Demek planın buymuş anneciğim. Hey, dinle. Sana önemli bir şey söyleyeceğim. Annem Adiraj'ı çok yanlış anlamış. Benim onunla, yani Adiraj'la benim yakınlaştığımı düşünüyor kendisi şu anda. Şüphelerini güçlendirmeliyiz. Annem Bansuri'yi kilerde beklemesini söyledi. Yanlış anlaşılma olduğu için böyle yapıyor. Annemin bu aileye etkisi çok büyük. Bundan faydalanmam lazım. Ama henüz ne yapacağımı bilmiyorum. Senin bir önerin var mı? Düşün bakalım. Yardımın gerekiyor. Dinle. Sen Adiraj'ın odasına gideceksin. Odadan ayrılana kadar da onu rahatsız edip duracaksın. Uyumamasını sağlamamız gerekiyor. Odadan ayrılınca da oradan çıkın. Annem Adiraj'ın odasında olmadığını öğrenince şüpheleri gerçekleşmiş olacak. Anladın mı? Hadi yardım et. Etmek zorundasın. Ben sana arkadaşlık görevimi yaptım. Şimdi sıra sende.
Dur!
Merhaba anne.
Devi sana oğlumun odasına girme iznini kim verdi? Cevap versene.
Hadi konuş.
Çamaşır için anne. Beni bu eve hizmetçi olarak aldığın için herkesin çamaşırlarını yıkamam gerekiyor sonuçta. Hem Adiraj'ınkileri de.
Sen çok düşünme en iyisi. Dinle. Adiraj'ın ne odasına girebilirsin ne de eşyalarına dokunabilirsin. Yıkamak istiyormuş. Yıkama. Tamam mı? Kendine çeki düzen ver.
Tamam, anladım. Burayı temizlememi istemiyorsan sana karşı çıkmayacağım tabii ki. Ben gideyim.
Bekle dur. Yerleri silmeyi, ev işlerini, çamaşırları o yıkamayacaksa kim yapacak peki? Sen yap o zaman ha?
Ne?
Urmi?
Hayır anne, yapamam.
Sen bir hizmetçisin. Bütün işleri yapacaksın. Git ve odasını temizle. Ve acele et. Hadi. Gidelim.
Annem çok katı. Temizlik vakti. Oh! Her şeyi bitirdiğime göre sıra benim işimde. Nereye gitti? Dikkatli olmalıyım. Huu. Sanırım Adiraj Bey bu akşam bunu giyecek. Sonunda Adiraj, küçük Adiraj'la buluşacak. Aman Tanrım. Yeter artık. Gitme vakti. Aman Tanrım. Yeter artık. Gitme vakti.
मोह साजन तू रे काहे छले। सब हारूं जो मन लगन लगे। तुझसे जुड़ी है प्रीत मोरी, अब बंदनी नहीं मैं तेरी संगनी पिया। रंग रंग जाऊं जी तेरे ही मैं, ओ Jeet Gayi Toh Piyaa Morre. रंग रंग जाऊं जी तेरे ही मैं, ओ Jeet Gayi Toh Piyaa Morre.
Kurtardım seni.
Ama iten de sendin.
जो ये प्रीत लगी है मोहे हार भी जीत लगी।
Bu saatte odamda ne yapıyorsun sen?
Temizliyorum. Ben hizmetçiyim. Başka ne yapacağım?
Geç değil mi?
Hizmetçiler her zaman çalışırlar. Biz patron değiliz. Hem annem yapmamı söyledi. Ben de annemin dediğini yapıyorum. Benimle işim bittiyse kilere dönebilir miyim? Bütün gün konağı temizledim ve çok yorgunum. Benim de uyumam gerekiyor artık.
Elbette. Düşmanların seni bekler. Sensiz uyuyamazlar, değil mi? Gidip onlarla ara sıra sohbet edersen herkes memnun olur. Merak etme.
Senin düşmandan kastın farelerse eğer, artık fare sorunu yok.
Git.
Çantam. Ya Adiraj görürse?
Ne oldu?
Boynum. Yatak örtüsünü sererken boynum biraz tutuldu.
Git hadi. Zamanla düzelir.
Evet, haklısın. Sen her zaman haklısın.
Gitmek için neyi bekliyorsun sen?
Aslında söylemek istediğim...
Ne oldu?
Bugün Krishu için yaptığın şey... Neyse ben gideyim. Burada işim bitti.
Bekle. Bu yatak örtüsünü benden aldı.
Tabii.
Bu yüzden düzgün yıka.
Ha?
Onun kötü kokmamasını istiyorum.
Tamam. Kötü kokmaz, peynir kokmaz yani.
Ne dedin?
Dedim ki bir şey kokmaz.
Git. Senin neyin peşinde olduğunu biliyorum Devi. Rasoi törenini yaptın. Sonra da Pakfera.
Sadece Krishu'yu okula yazdırmanı istiyorum.
Bunu sana nasıl ödeteceğimden hiç haberin yok senin. Bekle ve gör. Bekle ve gör.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.